Transfer Merkezi Play-off günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Utku Yastıkcı ile beraber olacağız. Play-off finalinin adı artık belli. Adana Demirspor, Karagümrük. Şimdi Adana Demirspor'la alakalı şunu söyleyelim hemen. İlk başta Play-off'un ilk ayağında Bursa deplasmanında 0-0 berabere kalarak avantajı yakalamıştı. İkinci maçta da kendi sahasında 4-1 yenerek finale adını yazdırdı. Karagümrük ise ilk maçta çok güzel bir şekilde 3-3 berabere kaldılar. Müthiş heyecanlıydı maç. Akhisar'la deplasmanda gittiklerine Karagümrük'e kimse şans vermezken Karagümrük 1-0 yenerek adını finale yazdırdı. Karagümrük geçen sezonda aynı zamanda ikinci ligden finalde Sakaryaspor'u eleyerek çıkmıştı. Bakalım bu sene bunu gerçekleştirebilecek mi? Yoksa Adana Demirspor o uzun özlemini bu sezon bitirebilecek mi? Playoff'un adı belli oldu. Ankara'da oynanacak Perşembe günü. Neler söylersin Utku? Hoş geldin yanımıza bu arada.
Hoş bulduk Abdullah. Adana Demirspor, Bursaspor eşleşmesiyle başlayayım istersen.
Tabii ki.
Şöyle ilk maçta 0-0'lık bir sonuç oldu. İki takım da açıkçası çekingen bir futbol oynadı. Birbirlerini test ettiler. Çok pozisyonun olmadığı, hani iki takımın da 0-0'a razı görüntü çizdiği bir maçtı. Bursaspor'un Kubilay'la kaçırdığı çok net bir pozisyon var ikinci yarıda.
İkinci maçta değil mi?
Yine diğer ilk maçta
Evet.
Diarra'yla da yine ilk maçta kaçırdığı bir pozisyon var. Adana Demirspor'un da kontra ataklarla yakaladığı birkaç pozisyon var. Yani pozisyon olarak kısır geçen bir maçtı. Yani iki takım da 0-0 için üzülmedi ikinci maça geçerken. İkinci maça geçtiğimizde de açıkçası Adana Demirspor'un kadrosunu gördüğümde şaşırdım. Orta sahada Sinan Kurt, Hasan Kılıç, Tevfik Altındağ üçü aynı anda sahadaydı. Yani daha önce lig boyunca kaç kere üçü aynı anda ilk 11'de çıktı bilmiyorum açıkçası. Hani bu orta saha bana şaşırtıcı geldi. Biraz daha böyle oyunu tutmaya yönelik gibiydi. Ama sonuç aldılar. Hani şöyle ilk yarı yine 0-0 çok pozisyonun olmadığı bir şekilde geçti. İkinci yarıda bir penaltı. Penaltı golünden sonra işler tabii biraz daha değişti. Bursaspor'un gol atması gerekti. Daha önceki yayınlarımızda da söylediğimiz gibi Adana Demirspor ilk golü attıktan sonra çok tehlikeli bir takım oluyor. Yani o ilk golü attıktan sonra ikinci gol Resul gerçekten hani olağanüstü bir çıkış yaptı. Çok görmeye alışık olduğumuz bir gol değil. Özellikle o akan oyunda stoperlerden gol gelmesi.
2-0'dan sonra da hani Bursaspor'un işi artık daha zorlaşmıştı ama yine Kubilay'ın ilk maçta olduğu gibi yine çok net kaçırdığı bir gol oldu. Yani o da artık kırılma anıydı açıkçası. O gol de kaçtıktan sonra Bursaspor dağıldı. 3-0, 4-0 derken maç bir şekilde 4-1 bitti. Adana Demirspor hak ettiği bir şekilde finale çıktı. Bursaspor da hak ettiği bir şekilde açıkçası elendi.
1-0'dan sonra Bursaspor 1-2 pozisyon kaçırdı. Belki onu atsa durum farklı olabilirdi. Ama Kurtuluş gerçekten iyi toplar çıkardı. Onu tebrik ederim. Yani Adana Demirspor orada belki gol yemiş olsaydı iş değişebilirdi. Ama kaleci çok iyi bir performans sergileyerek Adana Demirspor adını finale yazdırdı. Ben öyle diyorum.
Aynen öyle.
Ek olarak söylemek istediklerim var mı Adana Demir'le alakalı?
Adana Demirspor
Finali sonra konuşalım. Bir de Karagümrük'ü değerlendirelim.
tamam. Karagümrük Akhisar eşleşmesi için de şunları söyleyebilirim. İlk maç 3-3 çok heyecan üst seviyede. Son dakikada Akhisarspor'un gelen golüyle beraber hani artık birçok kişi Akhisarspor'un avantajı yakaladıktan sonra turu vermeyeceği yönündeydi. Ama Karagümrük gerçekten hani enteresan bir takım. Hani birçok takıma ters gelebilecek bir futbol anlayışları var, oyuncuları var. Hani kağıt üstünde baktığında çok yıldız oyuncusu olmayan, hani genelde işte hani çok tutunamamış veya tutunmaya çalışan oyunculardan kurulmuş bir takım. Yani ligin sonlarında gerçekten çok formdaydı. İkinci yarıda özellikle puan tablosunda ilk ikide yer alıyorlardı. Yani o formlarını sürdürdüler. Hani benim beklediğim şekilde oldu. Karagümrük'ün geçmesini bekliyordum. Öyle oldu.
Karagümrük ve Adana Demir ligin ikinci yarısının en iyi iki takımıydı zaten. Playoff'ta da rakiplerini eleyerek finale geldiler. Ve final için neler söylersin? Ankara'da oynanacak. Tarafsız zaten seyircisiz. Seyirci alınmayacak diye biliyorum.
Evet.
Final için neler söylersin? Adana Demirspor'un hücum hattı çok etkili. Karagümrük de çok oturmuş iyi bir takım. Orta sahaya sen dikkat çektin. Orta sahada mesela değişiklik oldu dedin. Çünkü orta sahadan geçişlerde Adana Demirspor problem yaşıyordu. Bursa karşısında o problemi çözmüşler gibi duruyor. Final için neler söylersin?
Şöyle başlayayım. Karagümrük geçen sene playoff'tan üst lige çıkarken Erkan Zenginleri vardı. Bu sefer Erkan Zenginleri yok ve rakip olarak mücadele edecekler.
Evet. Rakibin Erkan Zengin'i var.
<laughs> Aynen öyle. Hani bir de böyle denesinler bakalım. Erkan Zengin olmadan nasıl oluyor?
Yani Adana Demirspor
Ben dahil, sen dahil hepimiz orayı Erkan Zengin'e alıp götürdü diye söyledik zaten. Bakalım Erkan Zenginsiz neler yapacaklar.
kesinlikle. <laughs> Aynen, onu çok merak ediyorum açıkçası. Yani Erkan Zengin gerçekten olağanüstü bir performans göstermişti geçtiğimiz sezon ikinci lig playoff'unda. Hani bu sene hani o kadar olağanüstü bir performans beklemiyorum ama Erkan Zengin yani gerçekten yine sahada kendini gösterecektir. Karagümrük için söyleyebileceğim hani bu seviyede çok tecrübeli ve böyle mücadele gücüyle gelmiş oyuncular. Hani tecrübeleri çok yok bu seviye için. Adana Demirspor içinse tam tersi, yani tecrübeleri olağanüstü. Yani birçok futbolcu Volkan Şen, Mehmet Akyüz, Erkan Zengin. Hani yani tecrübenin ve mücadelenin karşılaşacağı bir maç olacak. Zor bir maç. Hani büyük bir çekişme olacak. Bakalım. <laughs> Merak ediyorum açıkçası.
Aynı zamanda Cüneyt Dumlupınar da eski bir Karagümrüklü.
Evet.
Şimdi o da teknik direktör olarak rakip olacak eski takımına karşı. Bakalım gerçekten çekişmeli bir final olacağı benziyor. Ben iki takımın da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Doğru işleri yapan, doğru hamleleri yapan finale kalacaktır tabii ki. Hak edenin kazandığı, sakatlıkların olmadığı, hiçbir sıkıntının olmadığı bir maç olur dilerim. Eklemek istediklerim var mı Utku?
Final dışında Bursaspor için ufak bir şey eklemek istiyorum. Zor bir yıl oldu Bursaspor için. Gelecek yıl bundan daha da zor olacak gibi gözüküyor. Yani Bursaspor çıkamadığı için üzgünüm açıkçası. Bir yandan üzülüyorum ama bir yandan da hani Bursaspor'un gerçekten Türkiye'nin en iyi altyapılarından birine sahip. Oradaki genç yeteneklere bir şans doğarsa gerçekten önemli yetenekler çıkabilir. Hani onlar için de seviniyorum bir yandan. Hani inşallah şans doğar onlara. Özellikle Kubilay'ın arkasında bekleyen Ali Akman, Batuhan Kör, Eren Güler. Altyapıda bu çocuklar gerçekten çok yetenekli, becerikli, yaratıcı oyuncular. Hani dilerim onlara gelecek yıllarda daha çok forma şansı gelir. Bursaspor eski günlerine geri döner.
İnşallah Bursaspor eski günlerine geri döner. Çünkü gerçekten orası bir futbolcu fabrikası. Çok daha iyi bir şekilde oyunculara yatırım yapılırsa Bursaspor çok da rahatlıkla hiçbir şekilde transfer yapmadan kendi oyuncu kalitesiyle bile Süper Lig'e yükselebilecek kalitede. Çünkü bunu yapan örneklerini de gördük. Utku, son olarak sana şunu söylemek istiyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Buyurun.
Finalden sence kim çıkacak?
Yani kağıt üstünde Adana Demirspor tartışmasız favori ama hani Karagümrük gerçekten hani playoff'a kalmasına bile şaşıranlar olmuştu. Ben bekliyordum. Hani bir sürpriz yapma şansı yani zor. Hani finale gelmeleri bile başarı diye gözüküyor. Ama final maçları tek maç, atmosfer, her şey çok farklı olabilir. Hani erken bir gol, erken bir kırmızı kart bütün maçı etkileyebilir. Her şey yani olağanüstü bir durum olmazsa Adana Demirspor üst lige çıkar diye düşünüyorum.
Ben de Adana Demirspor diyorum. Adana Demirspor'un sadece bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Bir tık. Onun dışında çok da bir fark göremiyorum. Ben de Adana Demirspor diyorum. Umarız hak edenin kazandığı, tekrardan söyleyeyim, hak edenin kazandığı bir maç olur. Çok teşekkürler. Utku, ağzına sağlık.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.